Hüseyin Yılmaz, 1924 yılında Denizli iline bağlı Acıpayam ilçesinin Yumrutaş köyünde doğar. Annesinin adı Rukiye, babası ise Hoca Abdurrahman'dır. Kendisinden 8 yaş büyük bir ablası vardır. 4 yaşındayken annesini kaybeder. Bundan sonra ablasının yanında yaşamaya başlar. 1933-1935 yılları arasında köyündeki 3 sınıflı ilkokulda okur. Babasının tanıdığı Fırıncı Mehmet Ali Hoca'nın velisi olmasıyla Acıpayam'da ilkokulun 4. ve 5. sınıfına kaydolur. Öğrenimine orada devam eder. Ancak babası fakir olmaları ve çocuk Hüseyin'in cılız bir çocuk olması sebebiyle onu Acıpayam'dan köye geri götürür. 1936 yılında 12 yaşında iken babasını kaybeder. Babasını kaybetmesinin ardından da 1938 yılına kadar köyde yaşamaya devam eder. Ancak içindeki okuma azmi nedeniyle her sene 2-3 kez evden kaçar ve okuyabilmenin yollarını arar. Hatta bu yüzden ablası ve eniştesiyle tartışır. Bunun üzerine Hüseyin evi terk edip amcasının ve diğer akrabalarının evinde kalır. Hayvanlara bakar, çobanlık yapar. Hüseyin Yılmaz, 25 Ağustos 1938 tarihinde son kez köyden ayrılırken sadece Ümmühan halası ile vedalaşır. Halası yanına azık verir ve para veremeyeceğini söyler ama ona pazarda satması için bir oğlak verir. Bu oğlağı 2,5 liraya satar, Denizli'ye giden bir kamyona binerler.
Yufka katmış mendiline. Geldi benim yanıma, arkadaş ben köyü terk ediyorum dedi. Başımı alıp çıkıp gideceğim. Gideceksin ama nereye gideceksin? Beni katılır mısın dedi, beraber gidelim. Ben dedi Denizli'ye valiye kadar gideceğim dedi. Ne yapacaksın dedim valide. Ben okuyacağım, bana okut diyeceğim. Ben cesaret edemedim. Bir sorunum yok evden çünkü. Bunu uğurlar olsun dedi ki vedalaştık, sarıldık birbirimize.
38 senesinde bizim aileye katıldı. Dedem Mustafa Kaşıkçı, Gökpınar suyu dediğimiz bugün içme suyu olarak kullandığımız suların altında Teke Köyü'nde 3 tane un değirmeni var. Un fabrikasını çalıştırmışlar. Bu arada işte dediğim gibi en büyük şey de Acıpayam'daki Karahöyük pazarı. Her pazarında amcam gider orada köylüye hiç para vermeden buğdayını, arpasını alır. Hepsini fabrikaya getirir. Ondan sonra onların paralarını haftaya verir. Ve Hüseyin abi orada oturuyor. Amcam soruyor. Çünkü oradaki bütün o araba yükledikten sonra Denizli'ye gitmek isteyenleri arabanın üstüne bindirir, Denizli'ye getirirmiş.
Bu kamyon Ali Rıza Kaşıkçı'ya aittir. Ali Rıza Bey yolda adama Denizli'ye ne için gittiğini sorar. O da köy öğretmeni olduğunu söyleyerek çocuğun hikayesini anlatır. Çocuğu olmayan Ali Rıza Bey etkilendiği bu hikaye karşısında Hüseyin'i evlat edinmek ister. Hüseyin'e sen benim oğlum ol, ben sana fabrikada katiplik de veririm, çalışırsın der. Hüseyin, ben okumak istiyorum. Okutacaksan senin oğlun olurum. Eğer okuyamazsam o zaman gelir senin fabrikanda katip olurum der. Ali Rıza Bey şartı kabul eder.
Denizli'ye ilk geldiği zaman dayım Rıza Kaşıkçı onu bizim ailenin bir ferdi olarak kabul etmiş, annemlerle ve dayımla beraber büyümüşler. Böyle bir bilim adamını ailemiz olarak annelerimle, dayılarımla beraber büyüyerek memlekete kazandırdığımız için gururluyum ve mutluyum.
Hüseyin Yılmaz bu muhterem ailenin yanında 2 sene durur ve o günkü adıyla İsmet Paşa İlkokulu'nun 4. ve 5. sınıflarına devam eder. İlkokulu bitirince parasız yatılı sınavını birincilikle kazanır ve bundan sonra İzmir Buca Ortaokulu'na devam eder. Ortaokulu bitirince Denizli'ye döner ve kendisi gibi çokça ünlü bilim adamı, siyasetçi ve sanatçının da öğrenim gördüğü Denizli Lisesi'ne devam eder. O dönemlerde her üniversite kendi sınavını yaptığından Hüseyin Yılmaz, İstanbul Teknik Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeye hak kazanır. Seçimi elektrik mühendisliğinden yana olur. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girmeye hak kazanan ilk 4 kişi de kendisi gibi Denizli Lisesi mezunudur.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken Maxwell teorisi uygulamasında şaşırtıcı bir ikilik olduğunu hem teorik hem de deneysel yolla gösterir. Bu çalışma fizik hocası Marcel Faust tarafından çok beğenilir ve bitirme tezi olur. İTÜ'den birincilikle mezun olan Hüseyin'in tezini hocaları Avrupa ve Amerika'daki üniversitelere gönderirler. Hemen Fransa ve Amerika'dan doktora öğrenciliği için burs teklifleri gelir. Ancak Hüseyin İngilizcesi iyi olmamasına rağmen kariyer yaparken maaşla çalışma olanağı veren Amerika'daki MIT'yi tercih eder.
Hüseyin Yılmaz'la ilgili yazıyı bundan 14 yıl önce 2005 yılında dergimizin 8. sayısında yer vermiştik. Hüseyin Yılmaz'ın bilim insanı olarak bilinen yanı sıra bizi başka bir yanı daha etkiledi. O da şudur: Acıpayam'ın bir köyünden yetim ve yoksul bir çocuk olarak okuma azmi ve bir iş adamının el vermesiyle bu tip çocukların fırsat tanındığında nelerin yapabileceğini gösteren bir emsal olmasıydı. İşte bu kısım adeta dramatik bir film senaryosu gibi akar gider.
Geçmişten Günümüze Denizli Dergisi olarak 8. sayımızda bir miktar işlemiştik. Sevgili Nazım Kalkancı ve Halil Göker kendisini Amerika'da bir görüşme gerçekleştirdiler birinci ağızdan. Ben de kardeşi diyebileceğimiz aynı evin içinde yaşadıkları, büyüdükleri merhum Yaşar Kaşıkçı ile kendisi hakkında bir görüşme yapmıştım. Onun hayatının en dramatik bölümü Acıpayam'dan Denizli'ye geldiği süre içinde geçirdiği yaşadıklarıdır.
Ali Abalıoğlu bana Cafer Sadık Abalıoğlu grubu olaraktan bir dergi çıkardıklarını ve Hüseyin Yılmaz'la ilgili olarak bir röportaj yayınlamak istediklerini söyledi. Onunla ilgili olaraktan araştırma yapmam için bana telefon numarasını verdi. Ve o telefon numarasını alaraktan Amerika'ya döndüğümde kendisine ulaştım. 6 ay süreyle telefonla görüştük. 6 ay sonra da Boston, Cambridge'de bir buluşma organize ettik. Massachusetts Institute of Technology fizik, teorik fizik bölümüne nasıl kaydolduğunu anlattı. 1954 yılında MIT'nin teorik fizik bilim bölümünden doktora derecesiyle mezun oldu. Daha sonra Stevens şirketinde 2 yıl çalıştıktan sonra Sylvania Electrical Products firmasında çalışmaya başladı. İşin bu aşamasında özellikle relativity, gravity, yani teorik fizik alanlarında yeni teorileri olduğu, bu konuda yayınlarının olduğu söylendi.
İlk başarısı Einstein'ın normal gravitasyon teorisinin bir ek yapıyor. Yani gravitasyon teorisi yanlış değil, doğru. Fakat bir ufak eksikliği var. Hüseyin Bey bu eksikliği tamamlıyor. Bu sayede çok zaten tanınır oluyor.
Uzmanlık alanı olan Perception Theory konusunda yoğun çalışmalarının olduğunu, bu çalışmaların insanların duyu sistemlerini, algılama sistemlerini içerdiğini söyledi. Bu alanda yaptığı çalışmaları dile getirdi. Bu çalışmalar yayınlandı. Bu çalışmaların sonucu olaraktan bugün bilgisayar teknolojisinde kullanılan bu sesle komut düzenlerinin altyapılarını oluşturan çalışmaları yaptı. Daha sonra da Japonya'daki Hamamatsu şirketiyle birlikte, Tufts Üniversitesi ile birlikte ortak çalışmalar yaptıklarını aktardı bize.
Eşi Karen ile 1964 yılında tanışır ve 1965 yılında evlenirler. Birisi kız, ikisi erkek, 3 çocukları olur. Hüseyin Yılmaz, her türlü yokluğa ve olumsuzluğa rağmen okuma ve öğrenme arzusuyla Türkiye'nin en iyi bilim adamları arasında yer almış, adını tüm dünyaya duyurmayı başaran, üstün deha sahibi, çalışkanlığı ve azmiyle Türk çocuklarına iyi bir örnek olarak da adını tarihe yazdırmıştır.
Kaçan isminde onun çok samimi bir arkadaşı var. 95 yaşında hala. Yani ilkokulu beraber okumuşlar. Çocukluğundaki beraber büyüdükleri için birçok ortak şeyleri var, hatıraları var.
Ulu çınarların ne kadar yukarıya giden dalları varsa aynı zamanda onları besleyen kökleri vardır. Bu anlamda dile getirilen bilim dünyasının ulu çınarı Hüseyin Yılmaz'ı besleyen köklere de bakmak gerekir diye düşünüyorum. Sosyolojik bir bakış. Burada da şunu görüyoruz. Acıpayam Ovası'nın gerçeğini görüyoruz. Acıpayam Ovası gerçeği Türklerin o bölgeye ilk yerleştiği bölge malum. Ve bunun içerisinde yüzük kaşları gibi bir takım değerler var. Bunlardan birisi Karayük Pazarı. Karayük Pazarı o insanları dünyaya açıyor, her tarafa açıyor.
Yani bir Rıza Kaşıkçı ya da Kaşıkçı ailesi var diye bugün buradayız.
Yani Kaşıkçı ailesi olmasaydı, o gün o toplantıyı yapmasaydı, Hüseyin Yılmaz muhtemel ki başka kaynaklarla gene bir şeyler olabilirdi ama bu çok güzel bir tesadüf. Yani bence muhteşem bir tesadüf. Dıştan gelen bir kişiye o gün elbisesi pejmürde bir kıyafetle yıkanmaya ihtiyaç var, elbisenin değişmeye ihtiyaç olan birini ailenin içine alıyor. Kız kardeşleriyle beraber büyüyor. Çünkü kız kardeşleri buna kardeşimiz diyor. Haldun dayım diyor. Bu kadar benimsemişler. Bu aile muhteşem bir aile. Yani Kaşıkçı ailesi. Hüseyin Yılmaz konusu Türkiye'de bir farkındalık yaratmamız lazım. Yani gençlerimize bir örnek olması lazım. Bir idol olması lazım. Bu örneğin çoğaltılabilmesi lazım.
27 Ocak 2013 tarihinde ardından kendini söz ettirecek birçok çalışma bırakarak aramızdan ayrılır. Denizlimiz, güzel Türkiye'm ve tüm bilim dünyası azmini, başarını ve bıraktıklarını unutmayacak.